MEVLİD DUASI. Okunuşu: Elhamdülillâhi Rabbi'l-‘âlemîn. Vel-‘âkıbetü lil-müttekîn. Ve lâ udvâne illâ ale'zzâlimîn. Ve's-salâtü ve's-selâmü ‘alâ Resûlinâ Muhammedin ve ‘alâ âlihî ve sahbihî ecmaîn. Rabbeni tekabbel minni inneke ente's-semî'ul alîm. Ve tüb aleyni ye Mevlani inneke entet. Vehdini ve veffikni ileli hakkı ve ili tarın müstekim. Vafu anniye kerim. Vafü anniye rahum. Vafirleni zünibeni bi fadlike ve keramike ye ekremel gekramine ve ya erhamer rahimin. Allah'ım! Senin rızanı umarak burada toplandık, huzuruna geldik. Boynumuzu büktük, elimizi açtık, bizi kapından boş çevirme ey yüce Rabbimiz. Yüce kitabın Kur'an ile bizleri huzura ve mutluluğa ulaştır. Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve gereği gibi yaşamayı hepimize nasip eyle. Ey Rabbimiz! Yaptığımız hatalara, kusurlara, günahlara pişman olduk, tövbe ediyoruz, bizi bağışla. Ya Rabbi! Bizi sıratı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın kalbimize girip bizi saptırmasına fırsat verme. Zikrinle kalplerimizi nurlandır, sevginle kalplerimizi doldur, rahmetini bizden esirgeme.